biriyle evlen. Kafasında da vardı biri. Gazdal ararken eş aramaya başladım deme de. Ahmet'le konuştuk. Onlar da uygun birini hemen söyledi. İlk kız arkadaşım çok yok diye biliyorum ben. Kimi yakıştırdılar ki sana? Yok zaten. Bir sen varsın. Ya ben de diyorum. Baki neden beni ziyarete geldi? Meğer epey olay geçmiş başından. Aslında bunu ben düşünmedim de. Ahmet düşündü. Gazilhane dışında pek görüşemiyoruz ama sen iyi birisin bunu biliyorum. Ama ben seninle evlenmeyi düşünmüyorum. Ben de seninle evlenmeyi düşünmüyorum. Ben sana derdimi anlatıyorum ama sen ne anlıyorsun acaba? Ahmet Ahmet'le Neslihan sıkıştırdı iki yandan kız istemeye gittim. Onu anlatacaktım. E hayırlı olsun o zaman. Olmadı hayırlı falan. Kız reddetti. Üzüldüm şimdi. Daha. Ya bırak. Niye üzüleceksin? Sen de şimdi reddettin işte. E bana teklif etmeyecek misin ki? Hadi o kıza Ahmet'in gazına gelip teklif ettim reddetti. Sen teklif bile etmeden reddediyorsun. Tipim mi bozuk?